Bilimkurgu dünyasına hoş geldiniz. Bu büyülü evrende Frank Herbert'in Dune'u bizi çöl gezegenindeki politik ve ekolojik savaşlara sürüklüyor. Douglas Adams'ın Otostopçunun Galaksi Rehberi ise mizahi bir dille galaksi boyunca bir yolculuğa çıkarıyor. Isaac Asimov'un Foundation serisi galaksiler arası siyaset ve bilim üzerine muhteşem bir destan sunarken Orson Scott Card'ın Ender's Game'i bir çocuğun savaş eğitimi alarak yaşadığı zorlukları gözler önüne seriyor. William Gibson'ın Neuromancer'ı cyberpunk türünün doğuşuna şahitlik ederken Dan Simmons'ın Hyperion'u farklı karakterlerin gözünden epik bir uzay hikayesini anlatıyor. H G Wells'in Zaman Makinesi zamanda yolculuk üzerine klasikleşmiş bir eser olarak öne çıkarken Ursula K. Le Guin'in Karanlığın Sol Eli toplumsal cinsiyet ve kültürler arası çatışmaları derinlemesine inceliyor. Arthur C. Clarke'ın Çocukluğun Sonu, insanlığın evrimi üzerine düşünsel bir yolculuğa çıkarıyor bizi. Ve son olarak Isaac Asimov